Evet, şu an yanımda Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü, aynı zamanda Genel Başkan Yardımcısı İzmir Milletvekili Deniz Yücel var. Bayram mesajı alacağız. Fazla da uzatmak istemiyoruz. Efendim, öncelikle bayramınız kutlu olsun. Dün de Babalar Günü'ydü. Bununla ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Teşekkür ederim. Ben de sizlerin ve tüm basın emekçilerinin öncelikli olmak üzere bayramını kutluyorum. Milletimizin bayramını kutluyorum. Babalar Günü'nü kutluyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeyiz. Siyasi partilerle bayramlaşma programımız hala devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi tüm siyasi partilerle görüşebilen, tüm siyasi partilerle bayramlaşabilen tek parti. Öğlene kadar bayramlaşma programımız devam etti. Az önce örgütümüzle bayramlaştık. Öğleden sonra tekrar siyasi partilerle bayramlaşmamıza devam edeceğiz. Bayramlar birliğin, beraberliğin, dayanışmanın, yardımlaşmanın, hoşgörünün simgesi ve sembolü günler. Ama biz bu birlik, beraberlik, diyalog, iletişim ve hoşgörünün bayramlar dışında da ülkemizin önemli bir ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü demokrasilerde iletişim, diyalog olmazsa zaten demokrasi olmaz. Bu yönde Cumhuriyet Halk Partisi olarak yerel seçimlerden sonra attığımız, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in attığı önemli adımlar var. Tabii ki bundan rahatsız olan kişiler ya da kesimler olabilir ama ülkemizin, milletimizin faydasına olan her konuda biz bu yapıcı, pozitif tavrımızı ve duruşumuzu sürdürmeye devam edeceğiz. Bayramın tüm ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını diliyorum, temenni ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Tekrar ülkemizin, ulusumuzun bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.